Gece lambası kırmızı bir kadın yapıyor beni. Oysa limon ağaçları bahçede küçük sarı güneşler taşıyor. Dokunsam bile onlara yanmam. Ne tuhaf. Bir oyuncak ayım vardı, ismi Işıldak. Bir kız kardeşim vardı. Saçları simsiyah. Ne tuhaf böyle hatırladıkça her şeyi. Ağrı Dağı'nda saçlarımı karla yıkamak. Kırmızı bir mum olsam yakışırdım şamdanıma. Oysa çok üşüyor ellerim bu akşam. Martılardan duygulanmadım hiç. Ne tuhaf. Ben belki denizden bile eski biriyim. Başka isimler bulmak isterdim martılara. Kirloş mesela. Kirloş desem artık onlara. Kasapların perdeleri boncuktan. Et, kan ve o boncuklu şıkırtılar. Ne tezatlı bir şey, ne tuhaf. Ne tuhaf acıyla hiç konuşmamak. Gece lambası kırmızı bir kadın yapıyor beni. Her şey şimdi itiraf edilmeli. Kocam bir çingeneydi. Eşiniz bir çingene mi hanımefendi diye sorarlardı. Hayır efendim derdim. Hayır, eşim bir sanatkardır. Eski yırtık gecelikler, eski yırtık çarşaflar, eski yırtık bir sızıyla sevişirdik. Her şey şimdi itiraf edilmeli. Bir pijaması bile yoktu benim kocamın baylar. İnsan çingeneyse, yani ruhu çizgiliyse, insan acıyla yalnızca sevişebilir baylar. Soruyorlar. Soruyorlar ellerin neden titriyor sevgilim? Bilmiyorlar doğmadan öldürdüğümü üç beş çingeneyi. Üç beş dünya kaldı artık aramda dünyayla. Artık açıklayamam bir türlü. Ne tuhaf. Geçmişim kırmızı bir kadın yapıyor beni. Her şey şimdi itiraf. Bulurlar sabah siyah, çirkin bir balık olarak. Açıklayamazlar artık beni bin türlü. Bilmeyecekler. Bilmeyecekler bir çingenenin ismini vererek kendimi öldüğümü. İsmim, ismim, ismim Kurbati.